İzleyicilerimizin söylediğine göre aslında bu fark çok da anlaşılmıyor. Yani tıbbi bitkilerle normal bitkilerin arasındaki farkı çok da tüketirken bilmiyoruz. Sadece hep o yediğimiz veya işte normalde marketten, aktardan aldığımız gıdaların ondan sonra yağlarının çıkartılması veya işte farklı ürünlerde yerleştirilmesi sanki aslında o ürünlerin gerçek manada onlardan elde edildiğini e, düşündürüyor. Fakat e, bu durum farklı ve Tabip projesi kapsamında geliştirilen bu yöntemlerle, bu işte çalışma faaliyetiyle aslında hayatımıza ve ülkemize önemli bir dinamik kazandırıldı. Şimdi bu fikir nasıl ortaya çıktı ve e, gelecekte de neler hedefleniyor, bunları konuşmak üzere çok değerli Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Tahir Büyükakın geliyor efendim. Başkanım hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Buyurun efendim. Evet, inanılmaz bir projeyle karşı karşıyayız gerçekten. Ee, bugüne kadar hep anlatıyoruz yani yaklaşık yedi yıldır sağlık iletişimciliği yapıyorum. Ve e, bu süre içerisinde insanlara tıbbi aromatik bitkilerin nasıl kullanılması gerektiğini, nasıl işte çeşitli formüllerde yer alması gerektiğini söylüyorduk ama e, açık söylemek gerekirse hep bir şekilde bu tıbbi bitkiler sanki ülkemize başka yerlerden gelip burada işleniyor gibiydi. Bugün yepyeni bir projeyle bu vizyon nereden ortaya çıktı? Nasıl karar verdiniz?
Aslında şöyle başladık. Kırsal kesimde bir kalkınma projesi düşündük. Onu hayal ettik ve bu hadi köyümüze geri dönelim projesi olmaktan öte bir şey olsun. Yani bir nostalji. İşte insanlar köye dönsünler, köyde yaşam başlasın vesaire diyoruz ama altı dolmuyor. Altı dolmayınca e, sürdürülebilir olmuyor. Şöyle düşünmek gerekiyordu. İnsanlar niye kırdan kente gidiyorlar? Çünkü kırsal alanda hayatlarını idame ettirebilecekleri kalıcı ve sürdürülebilir bir kazanç yok.
Evet.
Gerek toprağın yeterince büyük olmaması, gerek başka sebeplerden dolayı kentsel alanlara gidip oralarda yerleşmek ve iş bulmak için gidiyorlar. Asıl mevzu bu. E peki kırsal alanda nasıl iş bulacaklar, ne yapacaklar? Hem tarımsal faaliyet sürecek hem de orada yaşayabilir olacaklar. Buradan başladı aslında bu arayış. Katma değeri yüksek bir şey yapılması gerekiyordu.
Aynen, yani bir metrekare topraktan aslında normalde üretebileceğinizin kat ve kat fazlası ortaya çıkmış oluyor tıbbi bir bitki çıkınca.
Evet. Katma değeri yükseltmek için de ürün zincirinin başından başlayıp sonuna kadar, nihai tüketiciye kadar olan kısmının tamamına uçtan uca konuşlanmanız gerekir. Bu sürecin tamamını bir bilimsel akılla yönetmeniz gerekir.
Neler içeriyor bu süreçte?
Başta üretimden başlıyor tabii. Üretimden başlıyor ama mesela çiftçimiz sadece bu bitkilerden bir tanesini ekse ve onu bir yere satsa, Başka bir şey kazanıyor. Yağını çıkardığınızda başka bir şey kazanıyor. İlaca döndürdüğünüzde başka bir şey kazanıyor. E peki çiftçimizin bunu yapma şansı var mı? Yani bugün bizim kurmaya çalıştığımız tesis on iki milyon lira gibi bir yatırım bedeli gerektiriyor. E çiftçilerin bunu tek başına yapma şansı yok. Ama biz dedik ki biz destek verelim ve bu destek sürdürülebilir olsun. Neyle sürdürebilirsiniz bu desteği? İşte yağını çıkartma için bir tesis kurarsanız, sadece bitki verdiğinizde elde edeceğiniz katma değerle yağını çıkartıp onu sattığınızda elde ettiğiniz katma değer farklılaşıyor.
Bu fikir ortaya çıktığında kimler dahil oldu? E, proje ortaklarınız vardır.
E tabii e, ticaret odamızı devreye aldık. Mesela yağ borsasının kurulması ve bunun merkezinin Kocaeli olması için bir girişimde bulunduk. Diğer taraftan da bizim şehrimizde e, konuşlanmış olan TÜBİTAK MAM diye bir araştırma enstitüsü var ve bu çok ciddi bir enstitü. Bilim adamlarımızın gerçekten bilimsel çalışmalar yaptığı bir yer. E, orada yağı çıkartılmış olan bitkilerden ilaç, kozmetik, doğal besin takviyesi gibi çeşitli patentleri alınmış ürünler üretmek ve bunlara ilaç endüstrisine, kozmetik endüstrisine e, girdi olarak sunmak için bilimsel çalışmalar yapılıyor. İşte aslında bizim yapmamız gereken şey bu. Bunları buluşturmak.
Peki mevsimsel değişkenlik gösteriyor mu? Yani mesela her dört mevsimde bu tarlalar dolu mu, ekilebiliyor mu? Mesela tarımda normal e, çiftçilik yapıyor olsanız en fazla iki ürün alırsınız e, bir tarladan.
Evet.
E, burada bir süreklilik var mı? Daha hızlı yetişen bitkiler çünkü bildiğim kadarıyla.
E, tabii süreklilik var. üç dört kez e, bunun hasadının yapılması mümkün. Bir de eğer çok iyi bir akılla yönetirseniz burayı, doğru e, bilgiyle yönetirseniz e, on yıldan on beş yıla kadar bir kez ektiğinizde devamlı bir üretim alma şansınız var. Ve aslında beşinci yılda maksimum verim kapasitesine ulaşıyor. on yıl standart devam ediyor. Çok iyi bakarsanız on beş yıl devam ediyor. E bizim buradaki teşvik mantığımızı düzeltmemiz gerekiyordu. Doğru yaklaşım. Yani bola döküm değil, herkese bir şeyler verelim değil. Üretsin, alın terinin karşılığını verelim. Orada da çok akıllıca bir yöntem izlendi. E, çiftçimiz bu ürünleri diktiğinde, ektiğinde onlara satın alma garantisi verdik Büyükşehir Belediyesi olarak.
Evet.
Satın alma garantisi verdiğimizde onlar bir maceranın peşinden gitmediklerini gördüler. Somut bir şey var ortada ve ben bunu alacağım diyorum. Onlar buna e, güvendi, inandı Büyükşehir Belediyesi'nin e, garantisi altında olduğu için. Ama bunu da mutlaka satın alma garantisi şeklinde ve mutlak bir destek şeklinde değil. İşte ektin, Bunun hak edişi şu kadar, parasını alacaksın.
E, motivasyon yani aslında bunlarda, yani bir süreklilik sağlayan bir motivasyon kaynağı.
Suladın. Tabii.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi mesela Kocaeli'nin ikliminde yetişebilecek ürün yelpazesi belki sınırlıdır. Hani daha işte e, çok e, sıcak bir iklime sahip değil veya işte biraz fazla yağış alan bir bölge filan.
Evet, evet.
Bir de daha farklı iklimleri tercih eden tıbbi aromatik bitkiler de var. Şimdi Kocaeli madem bu konuda öncülük etti, böyle bir araştırma geliştirme merkezi yaptı ve belki de bunları son ürün, nihai ürün haline getirebilecek bir yatırımın da eşiğindesiniz anladığım kadarıyla. O zaman Türkiye'de bir rol model olmuş oluyor mu ve diğer belediyelerden hani ya biz de farklı ürünleri de bizler geliştirelim, e, ürünler Kocaeli'nden çıksın e, deniyor mu?
Şüphesiz, şüphesiz. Biz TÜBİTAK'la bu projeye başladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda bir protokol imzalandı. Aslında altı tane projeden beş tanesi tamamen bilimsel faaliyetleri içeren, yani sanayi teknolojik faaliyetleri içeren protokollerdi. Bir tanesi tıbbi aromatik bitkilerle ilgiliydi. Aslında oradaki e, aklın, bilimsel aklın ne kadar e, başarılı bir şekilde yönetildiğinin de bir göstergesiydi bu. Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda TÜBİTAK Başkanımızla bu projeyi, e, protokolü imzaladık. Bizden sonra TÜBİTAK MAM'a başvuru yaparak biz de bunu uygulayalım, bizim e, ilimizde ya da ilçemizde bu projenin devamı olsun şeklinde çok sayıda başvuru olduğunu biz biliyoruz.
Evet, ben inanılmaz bir e, vizyon gerçekten, yani bugüne kadar hani neden kimse yapmamış diye düşündüm ilk projeyi duyduğumda ve ritim tutanlar değerli izleyenler sizler için bugün Kocaeli'ne gittiler ve bakalım oradaki manzara nasıl, neler yapıyorlar ve oradaki e, gerekli uzmanlarımızla yaptıkları görüşmeleri izliyoruz.
Bugün hayatın ritminde Kocaeli'deyiz. Kocaeli, Kandıra, Sepetçiler Köyü'ndeyiz. Yanımızda muhtarımız var. Ee, neden buradayız siz anlatır mısınız? Bir de sizi tanıyalım lütfen.
Kandıra Sepetçi Mahalle Muhtarı Yasin Çelik. Bugün burada Kocaeli Büyükşehir Belediyesi destekli tıbbi aromatik bitki ekimi yapıyoruz. Amacımız Kandıra'mızın tarımını geliştirmek.
Hemen diğer tarafımızda ziraat mühendisimiz var. Amacımız ne? Neler yapıyoruz?
Küresel ısınma dünya genelinde büyük bir sıkıntı. Ve bu sıkıntıya bağlı olarak iklimler sürekli değişiyor. Bu iklimlere hani adapte olabilecek şekilde farklı ürünlere yönlendirmek e, şeklinde. Dikiminden tutun da önce alanın tespiti, toprak analizleriyle uygun bir şekilde toprağın olup olmadığı ve uygun hale getirilmesi, doğru gübrelemenin sağlanması, ürün çeşitliliği olarak çok farklı bir şekilde e, Kandıra'ya yeni bir ürün, yeni bir alan kazandırmak e, amacındayız bu projeyle.
Çok teşekkür ederiz. Temel Bey, e, Tarım Hizmetleri Şube Müdürümüz. Bu projeyle hayat yeniden mi başladı köylerde?
Boşalan köylerimizin yeniden hayata kavuşması, kentten köye göçün desteklenmesi, yeni istihdam alanlarının oluşturulması, gençlerin köylerde yeniden hayat bulacak projelerle buluşmasını sağlamak amaçlanıyor. Doçent Doktor Tahir Büyükakın Büyükşehir Belediye Başkanımızın öncülüğünde Kocaeli'nin tamamında bu projeyi düşünüyoruz ama Kandıra ayağında ağırlıklı olarak biberiyeyi düşünüyoruz.
O zaman e, hep beraber ekip biçen çalışan köylerimizin de yanına gidip onlarla da bir konuşmak isteriz. Şimdi Sepetçiler Köyü'nün gençleriyle birlikteyiz. Gençleri bir tanıyalım. Merhaba. Furkan, senin düşüncelerini alabilir miyiz?
Benim düşüncelerim bu bitki ile köyümüzün halkının daha çok kazanacağını düşünüyorum ve gençlerin daha çok köyde kalacağını düşünüyorum.
Seni de alalım.
Ya bence çiftçiye daha çok katkısı olacağını düşünüyorum. Hani diğer ürünlere göre daha çok kazanç sağlanacağını düşünüyorum.
Tıbbi ve aromatik bitki bahçesine direkt emeğin olduğu yerdeyiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Seviye Çelik.
Ee, ne yapıyorsunuz burada?
Biberiye diye ekiyoruz bakın.
Bana bir gösterebilir misiniz? Beraber ekelim.
Evet.
Bende de var.
Şöyle açıp ekelim.
Peki nasıl geçiyor vakit burada?
Burada vakit nasıl geçiyor? Ekip biçme, tarla işi, bahçe işi öyle geçiyor.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Hamiyet Akgün.
Hamiyet Hanım, e, siz de beraber ekiyorsunuz.
Evet.
Ne kadar sürede yaptınız bu tarlayı mesela? Ne kadar sürede bitirdiniz?
Bir günde bitirdik yani.
Bir günde bitirdiniz.
Evet.
Sonrasında peki ne yapmanız gerekiyor daha bundan sonraki aşamada?
Kazacağız dibini, gübreleyeceğiz.
Daha önceden ne ekiyordunuz buralara peki?
Daha önceden buğday, arpa, yulaf, misir öyle şeyler ekiyorduk.
Bu sene bunu deniyoruz hep birlikte.
Bu sene de bunu deniyoruz. İlk kez deniyoruz yani bunu.
Tamam. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Emeklerinize sağlık. Halit Hocam sizdeyiz.
Evet ve ritim tutanlar gerçekten oldukça güzel manzaralarla karşı karşıya kaldılar. Şimdi tabii bu iş oldukça büyük. Öyle azımsanacak, küçümsenecek bir şey de değil ve Covid on dokuzda diyorum ya, yani hani bu pandemide özellikle hayatımıza daha da çok girdi. Bugüne kadar belki de tıbbi aromatik bitkiyle elde edilmiş ürünleri hiç kimse kullanmamış olsa bile veya hiç kullanmamış hayatında olan insanlar bile bugün hayatlarına bu ürünleri almak durumunda kaldılar. Ee, oldukça da kıymetli. Şimdi şunu merak ediyorum. Bu çiftçilerimizle onları da bir eğitimden geçiriyor musunuz? Yani tıbbi bir ürün yetiştirdiklerinin bilincindeler mi?
E, tabii ki e,
Çünkü bugüne kadar toprağı ilaçladılar değil mi? Oradan farklı şeyler aldılar. Bir, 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 yani alışalageldik tarım üretiminin dışında bir şey yapıyorlar.
evet evet ziraat mühendislerimiz var. Süreci başından sonuna kadar takip ediyorlar her safhasını ve e, çiftçilerimizi de eğitiyorlar. Yani bu faaliyetin en verimli şekilde nasıl yapacağını onlara birebir de anlatıyorlar. Hem teorik eğitimler veriyorlar hem de sahada e, şu ekranda izlediğiniz görüntülerin tamamında arkada ziraat mühendislerinin katkısı var.
İnanılmaz.
Sahadaki ziraat mühendisleri bunlar. Bizzat çiftçilerimizle beraber birebir süreci başından sonuna kadar takip ediyorlar ki e, bundan sonraki süreçte, devam eden süreçte Biz gerçekten o hayal ettiğimiz vizyona hızlı bir şekilde erişebilelim.
Kocaeli'de toplam ne kadar büyük bir alan hedefliyorsunuz ekim için?
Şu anda bin iki yüz dekarlık alan için bir anlaşma yapıldı.
Yine çok büyük bir rakam.
Evet, aşağı yukarı otuz sekiz tane köyümüzde bunu başlattık. Ee, Kandıra'da otuz sekiz tane köyde başladı. Ee, ve çiftçilerimizle e, satın alma garantili anlaşmalar yaptık. Onlara bu fideleri verdik, biz temin ettik, yetiştirdik. En uygun boyuta getirdik ekim için. Çünkü e, gereğinden ufak ve gereğinden büyük olması da e, çok e, sıkıntılı olur. En doğru olan neyse, bilimsel akıl neyi gerektiriyorsa onunla yönetildi. Uygun boyutlara geldikten sonra çiftçilerimizle beraber ekmeye başladık. Ee, Ekim, Kasım, Aralık aylarında ekim yapılabiliyor. Ee, Mart, Nisan, Mayıs aylarında yapılabiliyor. Dolayısıyla e, çiftçilerimizi başından sonuna kadar bu konuda desteklemeye devam ediyoruz.
Evet. Peki dünyada bu ölçekte, yani Kocaeli ölçeğinde yapan bir yer daha var mı?
Ee, şöyle, aslında bu inanılmaz bir piyasa. Dünyadaki tıbbi aromatik bitkiler piyasasının toplam büyüklüğü altı milyar dolar. altı milyar doların da üstünde.
Yine ama çok büyük bir rakam.
Çok büyük bir rakam. Türkiye'nin ihracatı sadece elli milyon dolar, kırk dokuz buçuk milyon dolar. İthalatımız ise kırk iki milyon dolar seviyelerinde.
Yani neredeyse bütün ham maddeyi almışız, ufak bir işleme payıyla e, ihraç etmişiz gibi gözüküyor.
E, yani aşağı yukarı öyle. Bir kısmı bizim kendi üretimimizi yapıp ihraç ettiğimiz, ama orada da şöyle bir sıkıntı var. Yani tıbbi aromatik bitkiyi alıp ihraç ediyorsunuz.
Evet.
Ama yağını çıkartıp ihraç ettiğinizde başka bir katma değer kazanılmış oluyor. Buradaki zaten ana nokta da bu, püf noktası burası. Ee, ürünü bizzat bitki olarak ihraç ettiğinizde bir kazanıyorsanız, yağını çıkarttığınızda on sekiz kazanıyorsunuz. İlaç yaptığınızda bu daha da artıyor. Bizim bu ürün zincirini uzatmamız lazım. Eğer kırsal alan bizim için yaşanabilir bir alan olacaksa, oradaki faaliyet sürdürülebilir bir faaliyet olacaksa, bizim yapmamız gereken uçtan uca o üretim ve tüketim zincirinin tamamına nüfuz etmek olmalı. Ve bizim coğrafyamız, Anadolu coğrafyamız tıbbi aromatik bitkiler açısından çok zengin bir coğrafya. Ve bu piyasada Türkiye çok daha büyük bir pay alabilir. altı milyar dolar, elli milyon dolar. Arasında çok büyük bir uçurum var.
Türkiye bir de çok büyük zenginliği var endemik bitkiler adına. Yani farklı coğrafyalar, farklı iklimler, farklı e, koşullar. E, Türkiye'nin adeta e, Anadolu'nun her yerinde bambaşka. Yani Ege'de e, farklı ürün alabiliyorsunuz. Karadeniz'de yaylasından sahil kesimine bambaşka ürünler ortaya çıkabiliyor. İşte e, geri kalan tarafta e, güneyde e, olsun, e, Doğu Anadolu'da olsun her yerde farklı e, türden bir bitkiler var.
Evet.
Dolayısıyla yelpaze oldukça geniş. Eğer bu e, Ulus ölçeğinde yapılacak bir şey olursa anladığım kadarıyla elli değil, iki yüz elli de değil, belki çok daha büyük pay alınabilir.
Tabii tabii, yani bu, bu piyasadan çok daha büyük bir pay alabiliriz ve gerçekten o zaman e, bir taraftan ilaç endüstrisine yönelik de çok ciddi bir katma değer ortaya çıkar. Türkiye'de bu piyasa e, büyür ve çok daha büyük bir zenginliği kırsal alanlarımıza taşıma imkanı olur. Bununla birlikte bu, bu bitkilerin aynı zamanda bir e, turistik potansiyeli de var. Bunlar beraber düşünüldüğünde ekoturizmin canlandırılması açısından da büyük fırsatlar yaratıyor. Gerçekten kırsal kalkınma açısından muhteşem bir proje olur bu. Kocaeli buna örnek olur. Buradaki örnekten hareketle Anadolu'nun diğer coğrafyalarına da yaygınlaşır diye düşünüyorum. E, bu manada e, des- desteklemeyi zaten e, Bilim Sanayi Bakanlığımızla birlikte yapıyoruz. TÜBİTAK bunun bilimsel olarak arkasında. Borsası, yağ borsası oluştuğunda ve ilaç endüstrisine girdi olmaya başladığında Türkiye bu piyasadan çok çok daha büyük bir pay alacak.
Evet, sadece tabii ki e, bir yağ ürün şey olarak düşünmek doğru değil. Yani bir nanenin yağı falan gibi düşünmek doğru değil ama e, bir yağın dışında ilaç endüstrisine geldiğiniz zaman bunlar adeta kitlesel olarak e, büyük e, çapta satılabilecek nitelikte veya işte kullanıma, e, endüstriyel kullanıma sunulacak şekilde toz hallerine bile dönüştürülebiliyor. Yani farklı farklı form, formülasyonlarda e, ürünler her zaman geliştirilebilir ve bugün aslında hayatımızda dediğim gibi çok daha fazla var ve bugün normalde ilaç olarak kullandığınız belki de birçok ürünün e, ana etken maddeleri işte bu bitkilerden yapılıyor ilaçlar deniyor ya, hani o sentez aşamasında kullanılan ham maddeler de aslında bu o, ürünlerden elde ediliyor. Yoksa sofranıza gelen diğer e, ürünlerden değil. Burada birkaç tane ürün de görüyorum.
Evet, evet.
Onlardan da şöyle e, kısaca biraz bahseder misiniz? TÜBİTAK'ın
Mesela şu e, akne karşıtı jel biberiye içerikli.
akne jeli.
Yani biberiyeden elde edilen yağdan üretilen bir ürün. Bu TÜBİTAK'ın patentini almış olduğu bir ürün. Yani bu e, tıbbi olarak kullanılabilir bir şey.
Çok güzel.
TÜBİTAK garantisinde. E, şu yaşlanma karşıtı <laughs> krem, bu da biberiyeden yapılıyor.
Yaşlanma karşıtı diyor.
Yani siz biberiyeyi ot olarak sattığınızda başka bir şey oluyor ama şu kutunun içine koyduğunuzda katma değer inanılmaz artıyor.
Aynen, bambaşka. Şimdi burada ne var? Yaşlanmaya karşı serum var. Akne karşı solüsyon. Bunların serumları da yapılmış.
Kozmetik, kozmetik endüstrisinin girdisi ve katma değeri inanılmaz artıyor.
Evet, inanılmaz. Çok güzel. Ee,
Yine göz kremi, biberiye içerikli bu da. Biberiyeden bunları yapabiliyorsunuz.
ama TÜBİTAK gibi bir kurumun aslında bu işte bir parça haline gelmesi bu ürünlerin ortaya çıkmasına en önemli vesilelerden bir tanesi.
Tabii ki bakın, bir bitkiden elde ettiğiniz bir şeyi, bitkiyi mesela içinde bir etken madde var değil mi? O etken maddeyi gereğinden fazla kullandığınızda aslında bir toksik durumla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Dolayısıyla standartize edilmesi lazım. Bunun arkasında da bilimsel bir aklın olması gerekiyor. Bunu bize sağlayan da TÜBİTAK. Bilim adamlarımız çeşitli alanlardan bu sahada çalışıyorlar ve bilimsel olarak takip edilmiş ürünler bu kutuların içine giriyor ve biz daha sonra bunu ilaç olarak satma imkanına kavuşuyoruz. Bu da köylümüzü zenginleştirecek.
Evet, sadece bu değil tabii, tıbbi aromatik bitkiler diyorum ya, özellikle bu pandemi döneminde hayatımıza oldukça fazla girdi. Şimdi başkanım bir proje yapmış. Ben bundan çok etkilendim. Bunu herkese duyurmak istiyorum. Bir kasa var burada.
Evet.
Onu ben şöyle alacağım müsaadenizle. Ondan sonra içinde sulama şeyi bile var. Ne yaptınız? Bunu bir anlatır mısınız bize lütfen?
Evet. Bu da şifalı balkonlar. Aslında e, hayat eve sığar sloganımız var değil mi?
Evet.
E, ev, evlerde pandemiyi engellemek için hareketliliği azaltalım dedik. Evlerimize kapandık. Özellikle de e, altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız evlerde sıkılmaya başladı. E, onlara evde bir yaşam alanı oluşturalım. Orada bir e, hayat bulsunlar, şifalı balkonları olsun dedik. Balkonlarına bu çiçekleri dağıttık. Yani, evet.
Çiçek derken bu arada hepsi tıbbi, hepsi tıbbi bitki.
Aynı zamanda tıbbi bitki, evet.
Bakar mısınız şunun güzelliğine?
Bu, bu gördüğünüz melisa, bu hem güzel bir koku e, imkanı veriyor. Koklarsanız e, siz de alacaksınız şöyle.
Evet.
E, hem de tıbbi olarak bunu kullanabilirler.
Bir şey onu diyeceğim. Onlar zaten çok meraklı.
Evet.
Yani be, be, izleyicilerimden çok iyi biliyorum. Özellikle belirli bir yaş grubunun üzerinde e, bu tip bitkilere daha büyük bir merak var.
Evet.
Onlara şimdi böyle bir e, uğraşı vermek, düşünsenize ona te- televizyondan tavsiye ettiğiniz veya işte e, internetten tavsiye ettiğiniz ürünler var. Diyorsunuz ki işte bunları kullanmanız lazım. Ondan sonra bir bakıyor, kapıyı açıyor. Kapıda aslında söylediğiniz ürünler var ve onu kendisi yetiştirmeye başlıyor evde.
Evet.
Bu çok bence muhteşem bir hediye olmuş yani.
Bu aslında yaşlılara e, yaşlılara dönük bir projeydi. Onların hayatın içine katılması son derece önem arz ediyor. Yani kenara itilmiş olmasınlar, hayatın içinde olsunlar diye bir proje gerçekleştirmiştik. Pandemiyle birleşince de bu proje çıktı. Balkonlarında kendilerine bir yaşam alanı oluşturuyorlar bu süreç zarfında. Bu projemiz de çok ilgi çekiyor. Bunları hem balkonda yetiştirip zaman geçirme, zamanı etkin kullanma, hem de mutfaklarında kullanma, nane vesaire gibi e, imkanlardan yararlanma şansına da sahip oluyorlar. Hayat evde daha renkli hale gelebiliyor.
Aynen, hayat eve sığar diyoruz ve e, başkanımdan rica ediyorum. Bizim izleyicilerimize de e, birkaç izleyicimize e, bir şifalı balkonlardan hediye edelim diyorum.
Hay hay.
Peki, evet değerli izleyenler, sosyal medya hesaplarımızdan e, bizlere yazabilirsiniz. İlk üç kişiye bence e, bu hediyeden hemen bize gönderiyor olacağız. Başkanım ayaklarınıza sağlık, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Evet, programımız tüm hızıyla devam ediyor değerli izleyenler. Ve önce yine mikrofonu sizlere uzattık. Bakalım bu pandemi döneminde ne gibi bitkiler kullanmışsınız?